AK Parti İnsan Hakları Başkanlığı, yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin yıldönümünde seksen bir il teşkilatında eş zamanlı basın açıklaması yaptı.
yirmi yedi yıl önce silahlı junta tarafından sözde irtica tehdidi ile bütün bir ülkeyi çevrelemeye çalışmak, toplumun çeşitli kesimlerini vesayet ideolojisinin elinde rehin tutmak, insanlık onuruna, akıl ve mantık ilkelerine deli gömleği giydirmek üzere gerçekleştirilen yirmi sekiz Şubat darbesi insanlık tarihine kara bir leke olarak geçmiştir. Failleri tarafından bin yıl sürecek yaklaşımı ile savunulan bu karanlık girişimin değil bin yıl, on yıl bile sürememiş olması vesayetçilerin hukuksuzluğunun kirli hesaplarının net bir göstergesidir. İslami kimliğe duydukları derin öfkeyi sistematik ve kanun dışı vahşi bir militarist dayatma ile dışa vuran darbeciler, aldıkları antidemokratik M G K kararları ile dönemin iktidarına darbe vurmuşlardı. Yaşanan darbe süreci ile birlikte İslami kimliğe sahip olan toplumun büyük bir kesimi türlü yollarla kısıtlandı. Genç kızlar üniversitelere başörtüleriyle giremedi. Kılık kıyafetleri nedeniyle gençler eğitim haklarından mahkum bırakılarak ikna odaları eliyle inançlarından vazgeçmeye zorlandılar. Katsayı adaletsizliğiyle gençlerin istedikleri okulda eğitim almalarının önü kapatıldı. Kamu görevlileri eşleri başörtülü olduğu için fişlendi. Siyasi görüş ve inancından dolayı insanların çalışma, eğitim, ibadet, düşünce ve ifade özgürlükleri gibi temel hakları engellendi. Ülkesi için, milleti için çalışan ve üreten sermaye dahi yeşil sermaye adı altında kategorize edildi. Ötekileştirildi. Şubat'ta siyasete, demokrasiye ve insan haklarına balans ayarı vermeye çalışanlar, aziz milletimiz tarafından kısa sürede balans ayarına uğradılar. Türkiye'ye sözde ayar vermeye kalkan, milletimizin elinden geleceğini, haklarını ve huzurunu alan karanlık darbe dönemleri, milletimizin on beş Temmuz gecesi verdiği mücadeleyle bir daha yaşanmamak üzere tarihe gömüldü. Milletimizden aldığımız güç ve tarihin bize yüklediği sorumluluk ile millet iradesini egemen kılma, büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etme mücadelemize kararlılıkla devam ediyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, Türkiye yüzyılı yolunda daha emin adımlarla yürüyor, yirmi bir yıldır her şartta ve koşulda darbeler karşısında yanımızda olan milletimize şükranlarımızı sunuyoruz.